Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz. Konya depremi sonrası uzmanlardan ezber bozan sözler, şehir efsanesi çöktü. Konya'da beş nokta iki büyüklüğünde meydana gelen deprem vatandaşları sokaklara döktü. İçişleri Bakanlığı ve Konya Valiliği bir olumsuzluk olmadığını belirtti. Depreme ilişkin konuşan Profesör Doktor Şükrü Ersoy, bu depremle bir şehir efsanesi çökmüş oldu. beş nokta iki şiddetli bir deprem ama yıkıcı etkide değil, biraz daha büyüklerinin oluşturabilecek fay zonları burada mevcut, dedi. Konya'nın Kulu ilçesinde beş virgül iki büyüklüğünde deprem gerçekleşti. Deprem, Ankara ve çevre illerde de hissedildi. on beş nokta kırk altıda meydana gelen deprem, on sekiz bin yedi yüz üç kilometre derinlikte meydana geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, afad ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri derhal saha taramalarına başlamıştır. An itibarıyla herhangi olumsuz bir durum bulunmamaktadır, dedi. Profesör Doktor Şükrü Ersoy, A Haber canlı yayınında Konya'daki depremle ilgili açıklama yaptı. Ersoy, bu depremle bir şehir efsanesi çökmüş oldu. beş nokta iki şiddetli bir deprem ama yıkıcı etkide değil. Biraz daha büyüklerinin oluşturabilecek fay zonları burada mevcut. Konya tamamen deprem arınmış bir bölge değil, dedi. Profesör Doktor Okan Tüysüz de N T V'ye depreme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Orta derinlikte bir deprem olduğuna işaret eden Tüysüz, Tuz Gölü fayında meydana gelen bir deprem. Bu fay çok uzun aralıkla deprem üreten fay. Binlerce yıllarda bir deprem üretiyor, dedi. Bu depremi büyük deprem işaretçisi olarak görmemek gerektiğine de dikkat çeken Tüysüz, hasar gören evler varsa bu evlere girmemek gerekiyor. Ben kendi adıma çok önemli bir deprem olacağı kanaatinde değilim, diye konuştu. Tüysüz, çok kötü yapılmış yapılarda, duvarlarda çatlak ve sıva dökülmesi olabileceğini ifade etti. Deprem bilimci Profesör Doktor Naci Görür ise, Kırkuyu Kulu, Konya çevresinde beş virgül iki deprem oldu. Büyük ihtimalle deprem verev doğrultu atımlı Tuz Gölü fay zonu içerisinde. Burası nispeten ülkemizin sakin bir yöresi, paylaşımında bulundu. Deprem sonrası C N N Türk canlı yayınına katılan Profesör Doktor Süleyman Pampal, ben de Ankara'dayım, hissettik depremi. Konya'da olduğu için Ankara'ya çok güçlü etki etmez. Bölgede bu büyüklükte bir deprem olması şaşırtıcı değil. Geçtiğimiz hafta Cihanbeyli civarında da dört buçuk büyüklüğünde bir deprem olmuştu, dedi. Profesör Doktor Pampal, Konya'nın içinden geçen aktif faylara dikkat çekti. Cihanbeyli ve Akşehir hattının deprem üretme kapasitesine sahip olduğunu vurgulayan Pampal, bu faylar altı doğadan büyük büyüklüğünde deprem üretme potansiyeline sahip. Hatta yedi büyüklüğünde deprem oluşturabilecek uzun faylar var. Tuz Gölü fayı yedi buçuk büyüklüğüne kadar deprem üretebilir. Bu fay bin yıldan uzun süredir kırılmadı. Konya içinde, Ankara içinde, Eskişehir içinde tehlike var. İç Anadolu sanıldığı gibi deprem açısından risksiz değil.
Bu depremin artçıları da olmaya devam edebilir. dört nokta iki büyüklüğünde artçılar beklenebilir. Pampal, İç Anadolu'daki diri fayların geçmişte yeterince bilinmediğini, bu yüzden risk haritalarında bu bölgelerin beyaz olarak gösterildiğini ifade etti.